İnceleme sonuca göre sınavın iptal edilip edilmeyeceği açıklık kazanacak. D D K, Cumhurbaşkanlığına bağlı üst denetleme organı olarak görev yapan ve başkan ile sekiz üyeden oluşan bir kurul. İdarenin hukuka uygunluğunun, düzenli ve verimli şekilde yürütülmesinin ve geliştirilmesinin sağlanması amacıyla tüm kamu kurum ve kuruluşlarında inceleme, soruşturma ve denetleme yapabiliyor. Çalışmaları sonucundan denetim raporu, inceleme raporu, araştırma raporu gibi farklı raporlar hazırlanıyor. D D K inceleme, araştırma ve soruşturma faaliyetlerinde gizlilik esasıyla çalışılıyor. Denetimle ilgili kurula cevabı olan kurum ve kuruluşların raporu aldıkları tarihten başlayarak kırk beş gün içinde ilgili bakanlığa, ilgili bakanlıkların kendi görüşlerini de ekleyecekleri cevapları on beş gün içinde kurula göndermesi gerekiyor. Rapor sunulacak. Acil durumlarda denetim ve soruşturma gruplarınca hazırlanacak özet ivedi durum raporu, kurulda öncelikle görüşülerek kurul başkanınca Cumhurbaşkanına sunuluyor. Bu raporlar, Cumhurbaşkanının talimatı doğrultusunda sonuçlandırılıyor. Hafta sonu sınav var mı? Sınava giren bir milyondan fazla adayın kafası karışık. Sınavın iptal olup olmayacağı ve altı yedi Ağustos tarihlerinde yapılacak K P S S lisans alan bilgisi ve on dört Ağustos tarihindeki öğretmenlik alan bilgisi testinin uygulanıp uygulanmayacağı merak ediliyor. Siber polis araştırıyor. İddiaların gündeme gelmesinin ardından Emniyet Genel Müdürlüğü, E G M Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı da çalışma başlattı.